Aycan Nurcan Şencan podyumda.
We are one of a kind, irreplaceable. How did I get so blind and so cynical? If there's love in this life, we're unstoppable. No, we can't be defeated. Monday left me broken. Tuesday
Hoş geldiniz kızlar.
Merhaba.
Nereye gidiyorsunuz?
Merhaba. Ben uçak mühendisliği okuyorum ve <laughs> son senem bir fuarda işte bilgi veriyorum yeni gelen öğrencilere.
Ya da aynen o üniversiteye başlamak isteyen öğrenciler için.
Evet.
Oryantasyonda.
Ben de iç mimarlık okuyorum. Aynı şey yapıyorum.
Peki.
Kendi işte bölümümü temsil ediyorum. Konuşuyorum, anlatıyorum.
Peki. Buyurun.
<chuckles>
Ayşegül.
İyi ki Gülşah o çantayı öyle kullanmış. Her birimize bir örnek oldu. En azından sizden öğrenemedik ama Gülşah'tan bir şey öğrenmiş olduk. Bir de bakıyorum ama ben senin kombinini beğenmedim. Üstün güzel beyaz gömlekle ama geri kalan kısmı beğenmedim. Aycan da sanki hep İspanyol paça pantolon giyiyormuş gibi geliyor. Yani hep bu kesimi çok kullanıyormuş gibi geliyor. Evet, beden ölçülerimize yakışan pantolonlar var ama ya bilmiyorum. Ben bugünkü kombinizi çok renkleri birbirine karışık buldum. Parçaları yani o kemer, o çizme, o çanta, gözlük, eldiven, küpe çok birbiriyle yarışıyor gibi geldi bana.
Sen Gülşah'la dediği olayı duymadım ben.
Anladım. Ha, ya evet tabii ki de ne güzel ki bize bir şey öğretmiş.
Ben de güzel anlamında söyledim.
Çünkü jüri sürekli yumuşak deri çanta diyor.
Ben de aynı şeyi yaptığım için bize bir şey öğretmiş dedi.
Biz de iyi ki omuzumuza bir yani ceket atmışız diyorum.
İşte ne kadar yanlış şeyler. Bunu siz mi atıyorsunuz ceketi omzunuza?
Hayır, o zaman bir tek bu çantalardan mı var o zaman?
Bu çantayı bir tek Gülşah burada böyle kullandı. Benim halam da böyle ceketi sırtına atıp geziyordu.
Dışarıda da bu dışarıda <chuckles>
Halamın kürkleri vardı. Ben hep sırtında görüyordum kürklerini yani.
Hayır, demek istediği bizden sonra yapmaya başladınız.
dışarıda da ki zaten bu çantalardan var ki sürekli jüriler.
Tamam ama çantaları Gülşah sapını içine sokup kullandı. Ben de kötü bir şey söylemedim ayrıca. Keşke ondan öğrendik. Sizden de bir şey öğrenseydik. Gülşah'ı övdüm ve ben de onun yaptığı şeyi yaptım. Keşke bir şeyleri çekip de bir açık arar gibi şey yapmasanız. Bunu halam da böyle sırtına alıyordu. Günümüzde ben de sırtına alıyorum. Sizden mi öğrenmiş olduk bu sırta almayı? O
Hayır ama
Senden ne öğrendik?
zaman sırtına alan herkese söyleyeceksiniz bunu ama onu Gülşah buraya getirdi bana göre.
Hayır, bir şey
evet tabii ki de ben bunu
Tamam.
söyleyeceğim.
Allah Allah.
Peki senden ne öğrendik?
Ne?
Senden ne öğrendik?
Ama siz birincisiniz. Aradaki fark görüyor musun?
<chuckles>
Benden bir şey öğrenmene gerek yok yani. Ben zaten o anlamda söyledim sana.
Yok hayır.
Siz birincisiniz ama Gülşah'tan öğrendik onu dedim. Gülşah'ı da bayağı övdüm burada.
Ya ben kendime göre kendi tarzımda hani birkaç hani ne deniyor ona?
Ne deniyor ona ya? Esinlenmeler görüyorum herkeste. Ama
O zaman gördüğünde
Herkes de mi?
ya
Herkes de
söylersin. Ben de bu podyuma
herkeste değil de, yok
abartma Nurcan.
bir şey katmışım diye.
herkeste değil tabii ki. Herkeste değil tabii ki de işte bazen bazı işte kombinlerde görüyorum yani.
O zaman söylersin sen de gördüğün zaman. Şu an aklına bile gelmiyor.
Yo hayır.
O zaman dersin ki ben de burada kendimden bir esinti görüyorum dersin.
Yo dedim zaten sen de gördüğümde geçen hafta.
Niye bana yorum yapıp söylemedin o zaman parmağını kaldırıp?
Yorum yaptım, yorum yaptım.
Yo, yapmadın.
Yaptım.
Hayır, o bana o gün yorum yapmadı.
Hayır yaptı.
Bir şey söyleyeceğim. İsterseniz ben o güne gideyim. O gün size söz hakkı gelmedi bence. Hayır Öyküm
Evet yaptım.
Şöyle
yapmadı.
Yaptı.
Evet.
oldu. Nurcan söyledi. Nurcan yayına girmeden önce ben duydum.
Evet, ben de duydum.
Ama hepimiz duyduk. Dolayısıyla Kemal Doğulu söyledi.
Hayır ama
Adeta bir
Bir de hayır, bir
yayında da söyledi.
Nurcan diye.
de renklerle
İki defa söyledi.
Sana söz geldiğini hatırlamıyorum.
ilgili.
Aa, unuttum dediğimi hatırlıyorum çünkü Nurcan'a söz verecektim dediğimi
Ha evet. Renklerle ilgili
Söz bendeyken gelmedi.
hatırlıyorum.
bir söyleyebilir miyim ya?
Ben hatırladım.
Evet, söz bana senin hakkında yorum yapmak için söz gelmedi bana ama Ezgi'nin kıyafetiyle ilgili yorum yaparken o sözü de sana söyledim.
Evet doğru, arada konuşuldu
Ama yine bunu,
Evet.
galiba diye.
evet ama yine bunu,
Ondan sonra sen
Evet.
ama mesela bu çanta kadar iddialı bir şey değil çünkü sen kombin üzerinden konuşuyorsun.
de cevap vermiştin Nurcan'a hatta.
Ben sadece onun buraya getirmiş olduğu bir şeyle ilgili konuşuyorum.
Evet, ne güzel işte göstermiş bize.
Ben de güzel anlamında söyledim ama hani sen bir böyle senin Aycan'a göre daha sert bir yapın var ya, mesela içinden çekip işte bizim de yaptığımız şeyler var. Keşke ben de omzuma almasaydım. Ne alaka yani, omzuna sen mi aldın bunu ilk?
O zaman yumuşak deri çanta ilk...
Millet kürkleri evet onu burada o yaptı. Burada konu Gülşah değil ama millet kürkleri çıkarmazdı omzundan yani. Burada öğreneceğimiz insanlar, evet sizden öğrenseydik sizin için de böyle söylerdim ama.
Ben onu sadece misal olarak verdim.
Hayır tamam ama saçma bir şey verdim. Bir kere biraz mantıklı bir şey söyle de bence evet susayım kalayım, cevap veremeyeyim yani, yok ama.
Peki mantıksızım o zaman.
Evet.
Yani kızlar, yani kendinizi nerede gördüğünüzü bilmiyorum ama yani hiçbirimiz yokken ben de dahil olmak üzere bambaşka bir programda zaten bunlar defalarca söylendi ve hepimiz oturduk izledik yani.
Evet.
Yine aynı kişiler yapıyordu o programı. Ivana oradaydı, Nurella oradaydı. Hiçbirimiz yokken bunlar kendinizi bazen nerede gördüğünüze inanamıyorum.
<laughs> Ya sonuç olarak hani neyle hatırlanıyorsan daha çok.
Ay.
Hani ilk ben ya da o yaptı değil. Kombin olarak neyi kimde en çok hatırlıyorsan ona göre yorum yapıyoruz diye düşünüyorum. Hani ben ilk onu yaptım demek istememiştim.
Yo ben hala arkasındayım. Senin ceketi omzuna alma demen o kadar komik ki insanlar denerken bile ceketi bir şeyin omzuna alıyor. Abiye giydiklerinde bile omzuna alıyor yani, o kadar basit ama şu çantanın içine kulbunu katlamayı kusura bakmayın da siz birinci sezonda bile bilmiyordunuz yani. Ben zaten bilmiyordum ama hani onu da burada söylemek istedim. Sonuç itibariyle bunu ben hiçbir yerde duymadım.
Ama zaten söylemiş, birisi daha söylemiş geçen gün. Yani üst üste biz zaten biliyoruz onu Gülşah'ın ilk yaptığını.
Evet.
Evet, o zaman siz de bir şey yapın da sizden de görelim dedim sonunda da. Ama anlayamadınız.
Peki sen nasıl bir çanta ister? Peki o zaman şöyle sorayım ben sana.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben sizinle diyaloğa girmekten çok sıkılıyorum ve konuşmak istemiyorum sizinle. Söylediklerimi geç anlıyorsunuz herhalde. Konuşmak istemiyorum daha fazla.
Peki o zaman şöyle sorayım.
Konuşmak istemiyorsan o zaman hiç konuşma bence.
Cevap vallahi vermeyeceğim. Cevap vermeyeceğim çünkü anlayamıyorum hanginiz nasıl yorum yapıyorsunuz.
O zaman bizimle konuşmak istemiyorsan o zaman hiç konuşma bizimle bence.
Yo, mantıklı bir cümlede cevap verilir ama ben onu duyamadığım için sürekli o zaman o zaman düşünüp düşünüp bir şeyler söylüyorsunuz.
Evet, bence de.
Dinlemek istemiyorum.
Tamam, ben başka bir şey sormak istiyorum sana.
Dinlemeyeceğim ki. Vallahi dinlemeyeceğim.
Sen bu kıyafete nasıl bir çanta isterdin o zaman?
Yo, dinlemeyeceğim. Çünkü ben senin çantanı kötü anlamda eleştirmedim. Bak onu bile anlamamışsın mesela.
Yo, ben kötü anlamda ben anlamadım ki onu.
Yo, onu bile anlamamışsın ki. Ben o çantayı beğenmedim demedim ki mesela sana. Anlamamışsın ama. Anlamamışsın yani.
Sen nereden biliyorsun benim anlayıp anlamadığımı?
Ayşegül. <clears throat> Bir saniye.
Bana sorduğun sorudan belli.
Nurcan. Çiğdem.
Nurcan, gömleğini çok sevdim.
Teşekkür ederim.
Leopar çantan ve botun da güzel de biraz gerçekten karışıklık var. Gözlük ya da küpede bir fazlalık var gibi. Bir de ben ikinizin bugün saçını biraz özensiz buldum sadece. Hep çok özenirdiniz ya. Bugün biraz daha böyle salaş bir saç gibi geldi bana.
Ben özellikle öyle
Özel, evet.
Ha, özellikle yaptınız.
istedim, evet.
Hı hı.
Ben de.
Yani çok abiye bir saç da olmaz, kalem de taktım çünkü saçıma. Hani öyle bir topuz yapıp kalem takılmaz diye düşünüyorum.
Ha, anladım. Yani bir de kırmızı ruj var, işte gözlük, küpe hepsi bir arada çok fazla iddialı şeyler hani olmuş.
Anladım.
Onu karışık buldum bugün biraz. Yani çok iyi bulamadım.
Peki.
Özden.
Aycan bir şey soracağım. Biz arkada giyinirken çantalarımız seninle aynıydı. Sen de içine hatta defter gibi bir şey koymuştun.
Koymuştum, evet.
Benden sonra bir ihtiyaç molası verdik, ara verdik. Arada çantanı değiştirdin mi?
Hayır
Yok, hayır.
Yoksa
yok, ben sende görüp
O oradaydı.
çıkmadan önce... Ha,
yani ben zaten yanıma 4 tane çanta aldım evde karar veremediğim için.
anladım. Tamam, sadece onu merak ettim. Yani aradan sonra mı değiştirdiğini merak ettim.
Hayır yok, bu vardı.
Okey. Nurcan, senin gömleğin ve pantolonunu beğendim. Güzel duruyor. Aslında o kemerin de güzel duruyor. Böyle 90'lar deri ceketi alsaydın. Hani büyük bir formda.
Hı hı.
Gülşah'ın botları gibi botlar giyseydin güzel bir kombin olurdu ama o tabalarla ben yakıştıramadım. Biraz böyle demode mi diyeyim, rüküş mü kelimemi seçemedim. Ama onları çıkardığımda güzel duruyorsun. Aycan, senin de ceketin yakışmış, beğendim. Sadece buradaki şeyler çok fazla olmuş. Öyle yani, orta düzey beğendim bugün sizi.
Peki.
Hazır mısınız kızlar?
Teşekkürler. Hazırız.
Hazırız.
Buyurun. Aycan Şencan, ayakkabı 220 lira, pantolon 80 lira, çanta 89 lira, ceket 299 lira. Nurcan Şencan, çizme 449 lira, kot 79 lira, çanta 45 lira, eldiven 79 lira, gömlek 59 lira.
Pardon, bu arada çantamı değiştirdim ama.
Neyse, boş.
O zaman düzelt. Ne kadar çanta?
Bu ne kadar? 1500 civarı.
1500.
Aha.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Çizmelere çok baktınız. <laughs>
Ben böyle çok bakınca ne olur?
Sevmezsiniz. <laughs>
Yani doğru ifade edeceğim kelimeleri ararım genelde baktığım zamanlarda. Çok beğendiğimde hemen dökülüyor ağzımdan ama az beğendiğimde seçiyorum kelimelerimi.
Evet.
Seni Aycan'a göre yine çok beğendim ama sana göre veya normale göre çok beğenmedim aslında.
Peki.
Onunla kıyaslarsam çok böyle 80'ler bir görüntün var. Bu iki renk bir arada seviyorum ben de.
Evet.
<laughs> Bu taba ve lacivert çok yakışıyor. Ama yine sen de bir çıt kendi içinde fazlasın. Aycan, senin de bir tek ceketini beğendim. Saçlarınızı beğenmedim.
Peki.
Ama yine tabii genele vurursak kötü değilsiniz.
Teşekkür ederiz.
7.
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Leopar.
Evet, <laughs> ilk defa kullanıyorum.
<clears throat> Evet doğru, siz çok leopar kullanmazsınız. Evet, Nurcan, gömleğin arkasını kendin mi kestin?
Evet. <laughs>
Güzel. Renkler çok güzel. Biraz o kemeri fazla kalın buldum. Sanki biraz ince olsaydı. Ama ne olayı çıktı gene, o mu o birinci o kullanmış, ikinci o kullanmış mı?
Evet.
Yani Öykü Serter çok güzel bir şey söyledi. Biz bundan önceki kaç sene önce neler gördük, neler yaptık. İyi ki hatırlattın yani.
Yani izlediğimiz stil namına bir programdı.
Evet.
Hiçbirimiz yoktuk.
Evet.
Evet.
Hani ben yaptım diye burada çıkıp cümle kurmak da çok abesle iştigal olur.
Yani doğru. Aynen öyle. Hoş. Mimarsın değil mi?
Ben evet.
Bir mimar havan var böyle şu an. <coughs> Kreatif bir havan var yani. Sana gelince Alaturkam. Ya bari ağzına soksaydın o iğneyi, broşu.
Hangisi?
Ay hangisi diyor?
Bunları. <laughs> Hepsini.
İğne.
Burada, burada, burada.
Çıkarayım onu. <laughs>
Burada bir kemer, bir de şey safari tarzı o ceketin o kemeri. 2 kemer, 3 de broş, etti 5.
Ben aslında bu kemeri takmayacaktım ama bunlar boş.
Aslında yasak, bilmiyor musun?
Evet, aslında yasak tamam ama bunları çıkaramadım. Boş kaldı.
Çıkaramadın mı?
Yani Son dakika işte bu kemeri takmaya karar verdim. O zaman buralar boş kaldı.
Yani o safari ceketi daha başka bir şeyle o kadar iyi kombin ederdin ki kafa gitti herhalde senin biraz.
Gitmiş mi?
<laughs>
<chuckles>
Ama sizler çok güzel geçen yıllar ilk o kadar güzel aksesuarlar kullandınız ki püsküllerden küpeler yapmıştınız değil mi? Ne numaralarınız vardı sizin yani.
Evet, aynı püskülleri buraya takalım dedik ama şimdi tekrar
Ay ay sakın yani.
Sakın.
tekrar <laughs> evet.
Hayır.
Sakın. Yani bu puan da Nurcan'ın puanı.
Tamam, kabul ediyorum.
Alaturkam.
<chuckles> Aa.
Aa.
Biz yeni şeyler istiyoruz, tekrar tekrar istemiyoruz.
Evet.
Biliyorsunuz. Ay canım, broşları sen taktın değil mi?
Hı.
Çünkü bu ceketin üstünde böyle broşlar olmaz.
Evet, ben tak. Hı.
Askeri ceketi bu. Bu normal bir kaban gibi bir şey. Safari. Model olarak safari, evet. Ve beyaz renk olarak çok fazla geldi. Ben siyah üstünde beyaz ve gri tonları üstünde böyle açık renkleri görmek sevmiyorum çok. Daha koyu ton kullanabilirsin. Mesela koyu bordo, antrasit, böyle bir koyu tonları kullanabilirdin.
Hı hı.
Sevmiyorum böyle şey. Çok seni çiğ kalıyor, çok böyle boğuluyor her yerde.
Evet.
Kemer üstünde kemer. O çanta alakası, zincir mi var orada?
Nasıl?
Alakasız bir şey o çanta, zincir var.
Zincir mi var?
Çok karıştın her şeye. Kaç tane tarz var üzerinde, hiçbir şey birbirine uymuyor. Kravat bile var değil mi? Deri kravat.
Evet.
Ay.
Maalesef.
Ve kırmızı ruj, süpersin. Nurcan, sana gelince o kemer böyle takılmaz. O kemer elbise üstünde takabilir. Belki bir kazak üstünde takabilirsin. Ama bu kot pantolon üstüne takamazsın. Çünkü pantolonun şey yerin orada değil yani kemer için. Kemerin zaten emanet gibi duruyor orada. O kadar kesit seni üst kısım kısa gösterdi, bacakları uzadı. Yani eldivenler, gözlük, o küpe, o saç, yani o kadar şey inanılmaz karışık geldiniz. Yani bayağı
Karışık pizza sever misin?
severim. Severim ama her zaman sade benim için daha iyi.
Tamam, bir tane söyleyeyim.
Pizzada da öyle.
Pizza da öyle. <laughs> Tamam.
6.
Teşekkür ederiz.